Tekrar tekrar oynamasını sağlamak. Bunun için şuraya bir tane daha düğme de koyabilirim aslında. Ama yazı koyacağım. O yazıya bastığında oyunum başlasın istiyorum. Burada hatta ne yazsın ilk başta? Başla diye yazsın arkadaşlar. Yalnız buraya daha sonra bu içindeki yazıyı değiştirmeyi planlıyorum. Birazcık küçük olmasında benim için fayda var. Gerçi sığar buraya, değil mi? Birazcık daha büyütebilirim. Evet. Rengi ne renk olsun? Bu renk güzel ama biraz farklı olsun madem. Kalın olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu yazıya tıkladığımda başlasın istiyorum. Bunun adı da ne olsun? Adı başla olsun. Şimdi burada biraz kafanız karışmasın. Dikkatli takip edelim. Şimdi bütün bu olayların ben o düğmeye bastığımda gerçekleşmesini istiyorum. O zaman yine bir mouse click olayı var. Ben yine stage ile başlayacağım. Stage nokta add event listener mouse click olayı ve oyun ismini veriyorum. Fonksiyon oyun bir ne olayı? Mouse event olayı. Geriye herhangi bir değer göndermediği için bu void'i yazıyorum arkadaşlar. Ve bütün komutları içine alacak. Buradan başlayacak ve en sonda bitecek arkadaşlar. Yani bakın, çalıştırıyorum. Ben buna basmadığım sürece bu oyun başlamayacak. Ben bu arada şuraya şey yazmadığım için stage yazmıştım ya, orayı ne diye değiştirmem lazım? Başla diye değiştiriyorum. Bir de şu göm olayını yapmamı istiyor. Orada bakın uyarı geldi yukarıdan. Göm tümü. Evet. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın ben başla demediğim sürece ne yapmıyor? Herhangi bir şey başlamıyor. Başla dedim.
0. Kontrol et, tekrar dene. Bir daha yapıyorum. Doğrusuna gireyim. Kontrol et, harika. Başlaya tıkladığım zaman tekrar tekrar geliyor. Ama ben böyle olsun istemiyorum. Yani ben ilk başla dediğimde buradaki başla yazısı gitsin istiyorum. Daha sonra tekrar gelecek. Hani ben oyunu kaybedince ya da başladığında. Şimdi ne yaptık? Başla. Oyun başladığında aşağıdaki yazı gitsin istiyorum. Başla nokta visible. Visible neydi arkadaşlar? Görünürlük. Visible'ı false olsun. O düğme benim için görünmesin. Ve tekrar başladığımda orada başla yazısı değil de içinde tekrar oyna yazısı çıksın istiyorum. Tekrar oyna yazısı çıksın istiyorum. Sonra bu çocuk bir kere oynadı. Kazanırsa, eğer kazanırsa ne yapacak arkadaşlar? Bu yazım benim görünür hale gelsin istiyorum. Kazanırsa. Yani başla nokta visible ne olsun? True. Kaybederse böyle bir şey olsun istemiyorum. Yani kaybettiği zaman tekrar oyna seçeneği gelsin istemiyorum. Niçin? Çocuk doğru cevabı bulana kadar devam etsin istiyorum. Bakalım. Şunu biraz küçülteyim. Oyuna başladım. Bakın yazım gitti. Çocuk yanlış bildi. Kontrol et dedim. Bakın tekrar dene çıktı. Burada herhangi bir şey yok. Doğru cevabı girdiğinde, kontrol ettiğinde harika, tekrar oyna seçeneğim geldi. Tekrar oyna dediğinde yazım gidiyor. Bunlar değişiyor. Ha, şunu da silmeliydim. Harika yazısını. Hemen onu da yapayım. Şurada tekrar oyna yazının altında yaz nokta text'imi ne yapayım arkadaşlar? Sıfırlayayım. Son kez bir kontrolümü yapayım arkadaşlar. Başla diyorum. Çocuk yanlış cevap geldiğinde tekrar dene seçeneği geliyor. Doğru cevabı girdiğinde de arkadaşlar harika. Tekrar oyna diyorum ve tekrar oyna. Şunu da silmem gerekiyormuş arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kod olayı siz yaptıkça, denedikçe bir şeyler bulabildiğiniz bir ekran. Yani burada siz geliştire geliştire gitmeniz gerekiyor.
Sonuç nokta text yazmadım. Evet. Son kez deniyorum. 6 artı 2. 7. Kontrol et. Hayır. Tekrar dene. 8. Kontrol et. Harika. Tekrar oyna. Ve bu şekilde bu devam edip gidecek arkadaşlar. Hatta son bir değişiklik daha yapmak istiyorum. Yanlış girdiğinde o sonuç ekranını temizlesin mi arkadaşlar? Yani o kendi cevabının yanlış olduğu ve tekrar girmesi gerektiği ortaya çıksın. Sonuç nokta text'i sıfırladım. Oraya odaklayabiliyor muyum? Bakalım bunda fokus var mı? Fokusta başlayayım. Hata verdi fokus üzerinde. Neyse. Onu sileyim. Başlıyorum. Yanlış giriyorum. Kontrol ediyorum. Bakın burası silindi. Tekrar deniyorum. 9 artı 4. 13. Tekrar dene. Harika. Bunu arkadaşlar orada 10 ile çarpmıştık. 1 ile 0 ile 10 arasında değer üretiyordu. Bunu 100 ile çarparsanız biraz daha büyük yaş grupları için. 1000 ile çarparsanız biraz daha büyük yaş grupları için oyun yapmış olursunuz. Bu toplama işlemiydi. Çıkarma işlemiyle ilgili yapabilirsiniz. 4 işlemin hepsini deneyebilirsiniz. Buradaki şeyi de rastgele mesela artı gelir, eksi gelir. Ona göre oyununuzu geliştirebilirsiniz. Benim bugünlük anlatacağım bu kadar. Görüşmek üzere.